Roma'nın sınırlarında adı fısıltıyla anıldı. TanrınınKırbacı Attila doğudan gelen büyük bir liderdi. Ona TanrınınKırbacı denmişti. Tarihin en dikkat çeken figürlerinden biri Attila. Hunlar, göçebe yaşam biçimiyle tanınan bir Orta Asya topluluğuydu. Attila, 5. yüzyılda kardeşi Bleda ile birlikte yönetimi üstlendi. Kısa süre içinde tek lider haline geldi ve tarihi etkileyecek kararlar almaya başladı. Attila, Doğu Roma topraklarına düzenlediği seferlerle dikkat çekti. Daha sonra Batı Avrupa'ya yöneldi. Catalaunum Savaşı gibi büyük çatışmalarda yer aldı. Ama yalnızca askeri değil, diplomatik gücünü de kullandı. İtalya'ya ilerleyişi sırasında Papa Leo ile görüştü. Papa ordularını durdurması için ona yalvardı. Attila'nın liderliği dönemin halkları üzerinde derin bir iz bıraktı. Farklı kaynaklar onu hem güçlü hem de dikkat çekici bir lider olarak anlatır. 453 yılında vefat etti. Ardında çok sayıda efsane ve gizem bıraktı. Attila'nın ardından Hunİmparatorluğu eski gücünü kaybetti. Ama onun adı ve etkisi yüzyıllar boyunca anlatıldı. Avrupa tarihinde önemli bir figür olarak yer aldı. Tarihe damga vuran liderlerden biri olarak hatırlanıyor. Kısa bir dönem hüküm sürdü ama büyük bir iz bıraktı. Attila tarih sahnesinde unutulmayan bir lider olarak anılmaya devam ediyor.